Cilt güzelliğiniz için beş vitamin. bir C vitamini. Özellikle ciltteki renk eşitsizlikleri ve lekelerin açılmasında etkili olan C vitamini, lekelere neden olan melanin üretiminin engellenmesine de yardımcı olarak daha aydınlık bir cilt için savaşıyor. Ciltteki mat ve yorgun görünümün giderilmesi için de savaşan bu enerji bombası vitamin aynı zamanda kırışıkların açılmasında da etkili. Yalnız C vitamini bazı ciltlerde hassasiyete yol açabileceğinden yavaş yavaş kullanmanızda fayda var. iki E vitamini. Cilt için en faydalı vitaminlerin başında gelen E vitamini besleyici ve iyileştirici etkilerinin yanı sıra oldukça da güçlü bir antioksidan. Üstelik sadece yüz için değil, saç ve tırnaklar için de fayda sağlıyor. Yara, yanık ve sivilceler ile mücadele ederken, dışarıdan gelebilecek çevresel hasarlara karşı da koruma sağlıyor. Üstelik çok iyi bir de nemlendirici. üç A vitamini. Yağlı ve akneli ciltler için oldukça etkili olan A vitamini, gözeneklerin arınmasına, siyah noktaların giderilmesine ve cildin sebum seviyesinin dengelenmesine yardımcı oluyor. Cilt bakım ürünlerinde retinol olarak karşımıza çıkan ve bir A vitamini türevi olan bu güçlü içerik, yenileyici özellikleri ile cilt dokusunu yavaş yavaş soyuyor. Dolayısıyla cildinize dışarıdan sürdüğünüzde kontrollü bir şekilde kullanmanızda yarar var. Ayrıca cildinizdeki çizgi, kırışık ve lekeler için de A vitamini desteğine başvurabilirsiniz. dört D vitamini. D vitamini en çok güneş ışığı cilt tarafından emildiğinde alınsa da, güneşin cilt üzerindeki olumsuz etkilerini göz önünde bulundurunca, dışarıdan destek fazlasıyla önem kazanıyor. Cilt tonunda önemli bir rol oynayan D vitamini, sedef hastalığının tedavisinde de rol sahibi. Bu arada yapılan araştırmalar D vitamini eksikliğinin akne ile güçlü bir şekilde bağlantılı olduğunu göstermekte. Çünkü bu vitamin enfeksiyonlarla mücadele etmede de etki sunuyor. Bu yüzden mutlaka D vitamininizi ölçtürüp doktor kontrolünde takviye alın. beş K vitamini. Yeterli miktarda K vitamini alınmadığında kanda pıhtılaşma görülebilir. Özellikle ciltteki yaralar, morluklar ve cilt üzerinde koyu lekelere neden olan damarlardaki dolaşım problemlerine karşı etki gösteren K vitaminini doktor kontrolünde, dışarıdan takviye olarak veya besinlerle alabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, başkalarında videodan faydalanabilmesi için beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.